Hoş geldiniz, hoş geldiniz kardeşlerim, kardeşlerim, iyi günlerim, esenlikler, esen olsun, esen hu, imtiyazlı insanlar. Yazdık bir kenara, yüreğimdesiniz, yüreğimdesiniz. Kardeşlerim, kardeşlerim. Arkadaşlar e, sorular vardı, sorulardan bir tanesi, birkaç defa sordular. Hocam, Akkad, Akkad ne demektir? Akkad ne demektir? Arkadaşlar, ben daha önce yayınlarda bunun orijinal kaynakları anlattım ya. Orijinal kaynakları anlattım. E, Turan Akatlar'da bakın. Turan Akatlar'da anlatmıştım. Akkad ne demek? Akat, Akkad. Arkadaşlar, Akat'ın demek yüksek dağlık bölgelerde insan yetiştirilen yer demektir. Yer demektir. Türkçedir. Türkçedir. Yüksek dağlık yerlerde insan yetiştirilen toplum demektir. Topluluk demektir. Yetiştirilen insanlar demektir. Akatlar. Akatlar. Tarihi de çok açıktır arkadaşlar. kırk bin seneden fazladır. kırk bin seneden fazladır. Çünkü dedim ya, o yayınlar çok önemli arkadaşlar. Bakın o yayınlar dünyada tek bakın tek orijinal kaynaklardır. Turanlı Akatlılar. Turanlı Akatlılar. Dedim ya, her bir bölümde her bir bölümde inanılmaz dünyada duymadınız duymadınız Türk Turan gerçeğiyle karşılaşırsınız. Karşılaşırsınız. Bunlardan bir, bir tanesi en başta da anlatmıştım ben zaten. Akkad. Akkad. Türk Turan demektir ya. Türk Turan demektir. Yüksek yerlerde insan yetiştiren, top, yetiştiren yer ve toplumun ismidir. Akatlar. Yanılmıyorsam arkadaşlar tarihte kırk bin seneden fazla, kırk üç bin sene falan geliyor. Ve bütün oradaki Türk Turan kolları, Türk Turan'ın kolları arkadaşlar. Dağlık bölgeler neresi? Neresi? Kafkaslar arkadaşlar. Bir tarafı Kafkaslara uzanır. Bir taraf Kafkaslar. Bir taraf Mısır'a uzanır. Bir taraf Urallara uzanır. Bir taraf Mezopotamya'ya uzanır arkadaşlar. Çünkü şu vardır. Unutmayın, Türk Turan'da şu vardır. Türk Turan'da bütün o zamanki yerleşim yerleri genellikle hep yükseklere yapılmıştır. Dünyanın her yerinde. Mayalarda aynıdır. Azteklerde aynıdır. Tolteklerde aynıdır. İnkalarda aynıdır. Tupiler'de aynıdır. Bütün uygarlıklarda arkadaşlar Kafkaslar'da aynıdır.
Daha sonra dedim ya, daha sonra bütün bu toplulukların, kolların hepsinin verilen isim, bakın hepsine verilen isim batı tarafına bak. Tarihe geçmiş olan Gog Magoglardır bunlar. Yecüc Mecüclerdir. Yani Türk Turanlardır arkadaşlar. Dünyanın her tarafına denizdeki kum taneleri gibi yayılmışlardır diyen Monsieur Bergman'dır arkadaşlar. bin sekiz yüz on beşte yazmışlar ya. Benim arkadaşlar Gog Magog'lara ait bulduğum kitap sayısı bin yedi yüz tane ya. Orijinal kaynak. Orijinal kaynak arkadaşlar hepsi ya. Hepsi teker teker ya. Yerine göre hepsi, kollara göre hepsi isimlerini almışlardır. İsimlerini almışlardır, her tarafa yaymışlardır. Dedim ya, Hun olmuşlardır. Hun olmuşlardır. Hihung olmuşlardır. Hihunklar olmuşlardır. Tomhular olmuşlardır. Karay, Karaylar olmuşlardır. Kitanlar olmuşlardır. Titanlar olmuşlardır. Dedik ya, Katan olmuştur. Katanya olmuşlardır. Dünyanın her tarafı yayılmışlardır. Her tarafına arkadaşlar. Her tarafına dünyanın. Ve bütün bunların isim aldığı yer, isim, isim verdiği yer Ur'dur. Ur'dan başlar her şey. Ure, Ur'dan başlar. Her şey oradan türer. Ur demek Türk Turan'ın çekirdeği demektir. Bunu da çıkarttık Akatlar'da. Dedik ki Akatlar'da. Çünkü arkadaşlar bu araştırmanın her şey batılı yapmış ya. Batılı kendi özünü ararken kendi özünü aramış. Arkeolojik kazılarla, dil bilimiyle kendi özünü aramış, kendi özüne Türk Turan çıkmış. Ve o batılı, o muhteşem idealist insanlar yazmışlardır bunlar. Teker teker, teker teker, teker teker. Hepimiz Türk Turan'ız diye. Hepimiz Türk Turan'ız demişler. Tekrar rica ediyorum. Yeni, yeni arkadaşlar varsa, varsa lütfen Turan Akatları seyredin arkadaşlar. Seyredin, seyredin. Belleklere yazın bunları. Yazın, ezberleyin yahu. Dedim ya dünyadaki o tek kitaptır o. Tek, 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 tek. Özel olarak bulundum. Aradım, buldum, sabahlara çevirdim, size anlattım işte onu. Dedim ya o dünyanın, Türk Turan, dünyanın tapusudur demiştim ya işte. Turan Akatlardan başlar. Turan Akatlardan. Herkes bilecek. Bunu herkes bilecek arkadaşlar. Yeni yeni arkadaşlar lütfen seyredin bunları. Ben de ara sıra bu tip şeylerde anlatırım böyle kısa kısa. Kısa kısa. Hatırlatmış oluyorum aynı zamanda yani. Hatırlatmış oluyorum. Çünkü arkadaşlar geri kalan bütün uygarlıklar, uygarlıkların hepsi Akatlardan türemiştir. Doğmuştur.
Sümerler, bakın Mısırlar, Mısırlar, Asurlar, Babiller, Urartular, daha niceleri, Hititler hepsi, Hattiler hepsinin, hepsi canım o. Akatlardan türemiştir. Çünkü hepsi Türk Turan'dır bunların. Hepsi Türk Turan'dır. İnsanımız bilecek arkadaşlar. Çünkü ya şöyle bir şey var. Şimdi insanımız öğretilmediği için, öğretilmediği için ya bazıları şaşırıyor, şok oluyor. Şok oluyor. Bilmiyor, duymadı arkadaşlar. Çünkü insanlar hep bin yetmiş bir masalını anlatır ya. bin yetmiş bir masalını anlatır arkadaşlar ya. Devam tekrarlıyoruz. Yaparız. Yeter ki insanlarımız anlasın. Anlasınlar. Özellikle arkadaşlar bak, bu dinlere inan, dinlere inanmış insanlar ya bu tip bizim yayınlar seyretmeye geldikleri, geldikleri zaman dinlerini bir kenara bıraksınlar kardeşim. Yayını seyretsinler, din, dinlerini alıp gitsinler yani. Çünkü burası bambaşka bir şeydir. Çok eski tarihlerdir arkadaşlar. Dedim ya kırk bin seneden mi başlar ya? Milyon seneden başladık arkadaşlar. Bunlar önemlidir. Şaşırmayın dedim ya. Şaşırmayın. Çünkü Türk Turan gerçeği her şeyin üzerindedir. Asıl olan Türklüktür, baki olan Türklüktür, Türk Turan'dır. Dedik ki ne inanıyorsun? İnanın, saygımız vardır. Onu bir kenara bakalım ya. Seyret programı, ondan sonra al git. Bilimle gel, bilimle. Ki gerçeğin sırrına var. Sırrına varın. Niye bak adamlar çıkartmışlar, koymuşlar teker teker. Araştırmışlar. Bak, mükemmel bir şekilde dünyada inanmışlar ya. Hala o tip insanlar gelmedi dünyada. Gelemez de. Gelemez de. İdealist, muhteşem bilim adamları bir daha gelmez. Neymiş efendim? Akat. Akat kelimesi özver Türkçedir. Türkçedir. Yüksek yerlerde yetiştirilen insan topluluğudur. Verilen isimdir. Akatlar. Dağlık bölgelerde arkadaşlar. Dağlık bölgelerde yazın bir kenara bunlar hepsini. Yazın. Çok önemlidir. Çok çok. Yazın ya. Karşına çıkar arkadaşlar. Çıkar. Ya bu zamana kadar dünyada hiç kimse burada Akat tarihini bak Akat tarihini, Turan Akatları benim gibi anlatamadı. İlk insanım yahu. O muhteşem bilim adamlarının bulmuş olduğu, çıkarmış oldukları muhteşem orijinal kaynakları anlatan tek insanım ya. Ne mutlu bana. Dedim ya Türk Turan'a, Atatürk'e borcum var demiştim. Türk dünyamıza. Yerine getiririm. Yerine getiririm arkadaşlar. Herkes bilecek. Herkes bilecek. Ben buradan hepinize saygılarımı sunuyorum. Saygılarımı sunuyorum. Başka bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın.